<laughs> Başlayalım bence. Ne habersiniz? Bugün konumuza geçelim isterseniz. Uzun bir aradan sonra YouTube'a video çekiyorum. Yine elime koluma hakim olamayacağım bir videoyla karşınızdayım. Bugünün konusu siz deyin makyaj, ben deyim hayır Kore'den haber. O zaman videoya hemen geçelim. Bugün bir ürün inceleme videosu çekerken bir yandan da Kore'de son zamanlarda çıkmış olan Türkiye ile ilgili haberden bahsedeceğim. Ve tabii ki haber varsa yorum da vardır diyerek yorumları da dahil edeceğim tabii ki. Geçtiğimiz haftalarda arkadaşlar Olive Young mağazasında ciddi büyük indirim vardı ve ben de havaların da biraz serinlemiş olmasıyla birlikte bir cushion almak istedim ve ilk defa kullanacağım Espoir. Espoir herhalde böyle okunuyordur. Bu Espoir markası e, Kore markası arkadaşlar. Bir tık böyle Estee Lauder'ımsı, çok ucuz olmayan, aşırı e, pahalı olmayan ama biraz böyle e, lüks bir e, marka olarak düşünebilirsiniz. Bu ilk defa bunu deneyeceğim. Uygundu bunu. E, yirmi dört bin beş yüz won'a aldım. İçerisinde iki tane, bir tane, bir adet refill oluyor ve bir adet ürünün kendisi oluyor. Şimdi bugün sizinle bu Espoir markasının bu Cushion, Cushion'ın da serisi Big Glow Cushion diye geçiyor. Biraz daha parlak, doğal bir parlak bitirişli sonuç sağlıyormuş. Göreceğiz. Gerçekten orada sadece elimin üzerine denedim. İlk defa burada sizinle birlikte deneyeceğim. Hatta ürünü gerçekten açmadım bile. Yani bakabilirsiniz. Hala koruyucu bandı burada. Hala süngeri şuraya yapışmış şekilde açmadım. Birlikte inceleyeceğiz. İncelerken bugün bir haber konumuz da olacak. Bu haber konusu Kore'de Naver arama motorunda Türkiye ile ilgili çıkmış olan bir haber. Haberle ilgili her zamanki gibi ne diyorum? Bunu özellikle videonun başında söylüyorum ki bana yorumlarda sonra rica ediyorum giydirmeyin. Bu sadece haberin Korece'den Türkçe'ye çevrimidir. Altındaki yorumların da aynı şekilde Korece'den Türkçe'ye çevrimidir. Hiçbir şekilde benim düşüncemi, kişisel düşüncemi ve yorumlarımı içermemektedir. Kore'de internet sitesinde güncel bir gün önce paylaşılmış haberdir. Buna dikkat çekmek istiyorum ve hemen geçiyorum. Ürünü de açayım. Üzerinde de şöyle Be Glow yazıyor. Süngeri bu şekilde basık bir hata var. Bunu yaparken de haberden bahsedeceğim. Hmm, şurasını açmam gerekiyor çünkü aynası bir saniye. Aynasında da koruyucusu var tabii ki. Bayağı sarı görünüyor ama bu en açık rengiydi. Umuyorum bana da olur. Biraz bol süreceğim tabii kamerada görünsün diye ama normalde bu kadar bol sürmüyorum. Yarısını uygulayayım. O sırada habere geçeyim. Şöyle bir parlaklık var. Hmm, benim diğer kullandığım parlak bitişli hmm, Cushion'lardan farklı olarak Yağlı gibi parlak göstermiyor. Evet, mat parlak gibi duruyor. Sanki cildin kendi parlaklığıymış gibi duruyor. Bak bunu beğendim. Ama tabii kalıcılık, maskeye bulaşma bunları bilemiyorum. Bunlarla ilgili henüz bir şey söyleyemem. Denedikten sonra zaten güncellemeyi yaparım. Şimdi yarısını uyguladım. Çok doğal bitişli şu an. Dur bakalım bir süre bekleyelim. Biraz parçalanma falan olacak mı? Benden bu sırada sizden size şeyden bahsedeyim. Haberden bahsedeyim. Haber Türkiye'de bir genç kadının atlama görüntüsünün videosunun da olduğu bir haber. Haberin başlığı aynen şu şekilde atılmış. Bunun yerine ölsem daha iyi diyerek bir başlık atılmış ve üçüncü kattan atladığını belirten bir başlık. Haberin içeriğine bakacak olursak haberde Şirin diye bir kadın on metre yüksekliğinde, yani üçüncü kattan diyor haberde, e, kadın atladı diyor ve videosunu da haberde paylaşmışlar. Çok şükür ki bir şey olmuyor, yani en azından hayatını kay- kaybetmemiş. E, şu an hastanede olduğundan da bahsedilmiş haberde. Atlıyor ve polislerle konuşmasında şöyle bahsediyor. İranlı adamların onu kaçırdığını ve para karşılığında erkeklerle birlikte olmak üzere zorla çalıştırılmak istendiğini, bu işi yapan bir yere satılmak istendiğini söylüyor. Buna ek olarak bu İranlı erkeklerin de kendisine hatta e, cinsel istismarda bulunmak istediğini, tecavüz etmek istediğini ve bunun için baskı kurduklarından bahsediyor. Aa, hayır, şu an pardon eksik söyledim. Cinsel istismar konusunda baskı kurup ve daha sonrasında bunu videoya alıyorlar. Ve daha sonra kadın ailesinin yanına kaçıyor tabii ki ve ailesini de bu İranlı erkeklerin darp ettiğinden bahsediyor. Ve bunun üzerine cama çıkıyor. Bunun yerine ölmek daha iyi olur, ölmek istiyorum diyerek üçüncü kattan atlıyor. Bunu videoya çeken kişi de kendi evinin mutfağında otururken dışarıdan bir ses duyduğunu ve o sırada baktığında camdan ayakları sallanır şekilde Şirin'i gördüğünü ve ölmek istiyorum diye bağırdığını duyuyor ve o arada videoya çekmiş oluyor ki bu videoda o kişinin çekmiş olduğu video. Buna gelen yorumlardan bahsedeceğim. Şimdi yorumlar her zamanki gibi ben bu haberi okuyup yorumlarının görüntüsünü aldığımda yaklaşık kırk tane yorum vardı. Öncelikle ondan bahsedeyim. E, yorumların hepsi tabii ki iyi olduğu kadar kötü yorumlar da vardı. Bu demek olmuyor ki benim burada paylaşacağım yorumlar tamamen haberin e, haberin altındaki yorumlar bu yöndedir diye değil. Bu bir kısmıdır. Bunu böyle bakarsanız çok sevinirim. Çünkü bu konuda çok yanlış anlaşılma oluyor. Bu yorumda diyor ki küfür ediyor. Küfürle başlıyor. Diyor ki gerçekten kadınları ne olarak görüyorsunuz ki bu kadınlara karşı E, suç işleyen kişilerin sayısı günler geçiyor ki artmakta. iki yüz otuz bir beğeni ve yedi beğenmeme almış bu yorum. yedi beğenmeyen kişi sanırım e, tahmin ediyorum ki kadınları öyle görenlerden yedi kişidir diye tahmin ediyorum. Böyle bir yorumu beğenmemek için bir sebep yok. Neden? Suçlular gittikçe çoğalıyor demiş. Bunu beğenmemenin bir mantığı olmamalı bence. Bu yorumda ise demiş ki haberleri gördükçe erkeklerden nefret etmek dışında başka bir şey elimden gelmiyor. Burada da sanki yani bizde de bu tarz olaylar olduğu göstermek için mi söylemiş ama daha eski bir dönemden bahsettiği için belki Kore'de bu olaylar çok eskiden mi oluyor demek istemiş, bilmiyorum. Şöyle bir yorum yazmış. Kore'de de seksenli yıllarda kadın ticareti vardı diye bir yorum. Bu yorumda ise denilmiş ki Türkiye gerçekten İslam ülkeleri içerisinde en fazla Avrupa'nın etkisinin, hani iyi anlamda söylüyor bunu, yanlış anlamda, hani Avrupa'nın etkisinde olup kadın haklarını savunan en iyi ülkelerden biriydi. İslam geldikçe kadın hakları gittikçe kötü oluyor gibi denilmiş. Hmm, bu yorumun içeriğini araştırmam gerekiyor. Doğru olmuş olacak ki beş kişi bu yorumu beğenmemiş. Demiş ki Gangnam, Gangnam'ı biliyorsunuz, Gangnam Style diye hatta <laughs> çok meşhur bir şarkı bile var. Bu durum bence Gangnam istasyonunda işlenen cinayetten daha iyi bir durum demiş. E, sanki biraz böyle laf sokar gibi söylemiş. Hani başkalarına laf ederken önce kendinize bakın der gibi yazmış, bilmiyorum. Hatta buna dikkat edin, bu durum, bu haberin içeriği bizim o Gangnam istasyonundaki cinayetten daha iyi gibisinden bir yorum yazılmış diye anlıyorum ben. Bu yorumu çok anlamadım ama direkt size cümleyi çevireyim. Zaten üstüne yorum yapmama da gerek yok. Siz ne anladığınızı bana yorumlarda yazarsınız. Demiş ki boş zamanlarımda İslam ülkelerine e, iş gezisine gideyim. Sanki çok yapacak işim var gibi diyor. Hmm, ne anladınız? Ben anladığımı söylemeyeyim. Belki yanlış anlamışımdır. İnsanları da yanlış yönlendirmeyeyim. Siz bu yorumdan ne anladığınızı bana söylerseniz sevinirim. Bu yorumda ise bak bu konuya ben gerçekten çok katılıyorum. Tabii ki bu tarz olaylar Kore'de de oluyor. Hani kadın ticareti veya işte cinayetler falan oluyor, olmuyor değil. Ama Kore gerçekten çok güvenli bir ülke. Bunu bu haberin dışında tutarak kendim zaten tüm videolarda da hemen hemen söylemişimdir. Bir kadın olarak istediğiniz kıyafetlerde, istediğiniz saatte gerçekten dolaşabiliyorsunuz. Tabii ki ekstrem durumlar var. Ben onları tabii ki istisna olarak sayıyorum ve çok dahil etmiyorum. Burada da yorumda arkadaşımız demiş ki gerçekten Güney Kore'de yaşadığınıza dua edin, bir teşekkür edin demiş. Bu konuya ben de katılıyorum. Gerçekten Kore bu konuda çok aşırı güvenli bir ülke. Tabii güvenli olması yüzde yüz güvenli, hiçbir sorun yok anlamına gelmiyor. Tabii ki kıyasladığımızda diğer ülkelere göre çok güvenli olduğunu söyleyebilirim. Bu yoruma çok üzüldüm. Bu yorumu ben gördüğümde. Çünkü evet, biz Türkiye olarak çoğunluğumuz Müslüman da olsa Biz yine de daha çok böyle daha modern, daha böyle insanların seçim haklarının olduğu, kadınların da bir önceki yorumda bahset, bahsedildiği gibi haklarının yüksek olduğu bir ülkeydik. Bu yorumda da diyor ki sanırım diyor Türkiye'de artık diyor gidilemeyecek ülkeler arasında diyor. Bu çok üzücü çünkü biliyorsunuz çoğu İslam devletlerine insanlar terör olaylarından olsun veya bu tarz işte iç savaşlardan olsun, turistik gezi olsun gezmeye gidemiyorlar. Ve insanların Türkiye hakkında da böyle düşünmeye başlamış olması bence çok üzücü. Umarım bir an önce bu düşünce veya yurt dışındaki bu bizim imajımız bir an önce değişir. Bu yorumu ben de beğenmedim. Orada görürsünüz hafif böyle bir gri bir dislike butonunda şey var, renk var. O benim beğenmediğim anlamına geliyor. Şey demiş, pislik İslamcılar demiş yine ama ben buna hiç katılmıyorum. Bunun e, çoğu Koreli'nin de böyle düşünmediğini biliyorum. Ama maalesef böyle düşünceler e, sadece Kore için değil, diğer ülkelere de gitseniz gerçekten e, İslam hakkındaki düşünceler ortada, imaj ortada. Bence kimseye bu konuda kızmayın. Bu imajı yaratanları bizim bir şekilde değiştirmemiz lazım. E, maalesef zaten imajın kötü olduğunu siz de tahmin ediyorsunuzdur. Yorumlara kızmayın. Ben sadece gelen o yorumları görüp imajımız nasıl veya işte insanlar bizim hakkında, hakkımızda neler düşünüyor bunu göstermek için paylaşıyorum. Yoksa gidin Korelilerin e, suçu burada yanlış yaptılar demiyorum. Maalesef görüntü bu şekilde. Bu yorum da üzüldüğüm yorumlardan birisi. Demiş ki Türkiye yine de hani İslam ülkeleri arasında hani en çok anlaşabildiğimiz bir ülkeydi ama sonuç olarak İslam yine İslam yani demiş. Ben bunu dine bağdaştırmak çok istemiyorum ya. Bilmiyorum, her zamanki gibi. Haberin yine dışında sadece Kore ile ilgili bir bilgi verdiğimi düşünerek e, söyleyeceğim. O yandan da kalan yüz makyajımı yapayım. Hem siz de sonucu görün. Hmm. Şimdi diyorlar ki mesela işte İslam ülkelerinde işte kadın ticareti yapılıyor. İşte yok kadınlar parayla satılıyor falan diye böyle tabii ki e, haberi de görüp üstüne böyle yorumlar da yapıldığı zaman ben de diyorum ki Kore'de biliyor musunuz bilmiyorum. Ben size internetten de resmini bulursam ekleyeceğim bu videoya. Kore'de de bu işler apaçık yapılıyor. Nasıl yapılıyor dersiniz? Kore'de mesela kırmızı renkli yollar var. Gerçekten kırmızı. Yani mesela bir merkeze dolaşıyorsunuz. Onun hemen arka sokağında kırmızı ışıklarla renklendirilmiş bir yol oluyor. O yolda küçük küçük dükkanlar oluyor ve o dükkanların vitrinlerinde kadınlar oturuyor. Maalesef ben Kore'ye ilk geldiğimde böyle bir şey duymuştum ve bir arkadaşımla Yalan yok, görmeye gitmiştim, dolaşmaya gitmiştim. Çünkü böyle bir kültür e, bizde açık açık yapılmadığı için tabii her yerde yasal değil ama Kore'de de yasal olmamasına rağmen yerinin açık açık e, insanların dolaştığı caddelerin arka sokaklarında ve kırmızı kırmızı ışıklandırıp hani yerleri belli olacak kadar yapılmasına Kore devletinin neden göz yumduğunu ben de bilemiyorum. Tabii bizde de olmuyor mu? Bizde de bence çoğu genel ev falan bunlar biliniyor olabilir ama göz ardı ediliyor olabilir ama biz de en azından sokakta e, bu işi yapmıyoruz. Yani açık açık vitrinlere kadınları oturtturmuyoruz. Yani demek istediğim bu işin hiçbir dinle falan alakası yok. Tabii ki tacize, tecavüze tabii ki biz de karşıyız. Ama kadın ticareti maalesef e, İslam, İslam olmayan Kore'de bile bu kadar alenen açık açık yapılırken bence asla haberi de savunmuyorum. Asla kadın ticaretini savunmuyorum. Sadece savunduğum, sadece söylemek istediğim tek nokta şu. Kadın ticaretini sadece Müslümanlar yapmıyor. <laughs> Yani bunu sadece böyle bir eklemek istedim. Kore'de böyle bir uygulamanın olduğunu söylemek istedim. O zaman videoyu beğendiyseniz demeden önce son olarak cildin halini göstereyim. Kamerada şu an görünmüyor ama şöyle baktığımda yani biraz yüzüme bir şeyler sürdüğüm belli. Ciltle birleşmiyor. Aa, keşke görünse ama görünüyor mu? Gözeneklere dolmuş dolmuş gibi duruyor. Bilmiyorum ama en azından dediğim gibi uygun ve e, marka olarak e, hep kullanmak istediğim bir markaydı. Bir denemek istemiştim. Öyle bir denerim en azından diye almış bulundum. Önerir miyim? Önermem. Ama indirimdeyken alıp denenebilir mi? Denenebilir. Ama yakından baktığınızda gözenekleri böyle tık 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 dolmuş gibi. O zaman ne diyorum? Önermiyorum ama ben kullanacağım. <laughs> Maalesef para verdim çünkü. Videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Likelamayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kore'den Haberler serisine devam edeceğim. Ben haber okumayı seviyorum, söylemiştim. Size de haberlerle ilgili böyle kısacık kısacık bilgiler verirsem belki ilginizi çeker. Belki bizle ilgili neler düşünüyorlar, siz de biraz fikir sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.